Warhammer, 1983 yılında İngiliz şirketi Games Workshop tarafından, ürettikleri minyatür figürlerin satışını artırmak amacıyla bir savaş oyunu, cardgame olarak ortaya çıkarılmıştır. Gelişim süreci şu üç ana adımda özetlenebilir. Ticari ihtiyaç, Citadel Miniatures'ın sahibi Brian Ansell, müşterilerin tek tek figür yerine koca bir orduyu satın almasını sağlayacak bir kural sistemi istiyordu. İlk tasarım, 1983 Üzgün Yüzrik Priestley ve ekibi, klasik fantezi unsurlarını, elfler, orklar, büyü, tarihi savaş stratejileriyle birleştiren Warhammer Fantasy Battle'ı yayınladı. Genişleme, 1987 Üzgün Yüz fantezi dünyasındaki başarının ardından, aynı karanlık atmosfer uzaya taşınarak bilim kurgu temalı Warhammer 40,000 yaratıldı. Kısacası, başlangıçta sadece oyuncak asker satmak için yazılan bir kural kitabı, zamanla devasa bir fantezi ve bilim kurgu evrenine dönüştü.